Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte Ekim ayı özelinde bir açılım yapmak istiyorum. Sevgili oğlaklar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu oğlak olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapalım. En güzel enerjilerle diyelim bakalım sevgili oğlaklar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu oğlak olan arkadaşlar nasıl bir süreç sizleri bekliyor? Tabii ki aklınızdaki kişiler oğlaksa ya da çevrenizde bir oğlak etkili kişi varsa onların Ekim ayı gündemi ya da sizi etkileyecek gündemlerde bu açılımda sizlere haber verilecek, önceden bildirilecektir. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Şöyle bir başlayalım. Kılıç ikilisi kartı, değnek kralı kartı, para şövalyesi ve aziz kartı. Şimdi sevgili çok çok kıymetli oğlak etkili arkadaşlar. Burada her iki tarafın ya da sadece bir tarafın aslında gerçekten barışmak istediği ama henüz kopmamış bir bağlantı olduğunu rahatlıkla, netlikle söyleyebilecek olduğumuz büyük bir kırgınlık, büyük bir kızgınlık. Özellikle bir tarafın bencilliği, çıkar düşünmesi, kendisini merkeze koyması ve ben merkezci tavrıyla birlikte maalesef karşımıza çıkan negatif bir enerji alanı görüyorum. Yani kırgınlık, küslük olabilir. Gerçekten sevdiğiniz, gerçekten değer verdiğiniz bir insanla alakalı da olabilir ama dediğim gibi aslında bir şeyler bitmiş. Hani artık kesin bir küsme durumu, kesin bir şeyler bir daha onarılmayacak diyebileceğimiz şekilde değil. Hala aktif gözüken bir kırgınlık bağı, kırgınlık bağlantısı görüyorum. Özellikle bu kişiyle alakalı baktığımız zaman sizlerin kırgın olacağı ya da sizlere kırgın olan bu kişinin devamlı olarak hala diyaloglarında, gündelik rutininde ya da kendi iç dünyasında sizinle alakalı inceleme, irdeleme, konuşma, bir araştırma enerjisi ve etkisi içerisinde olduğunu görebiliyorum. Özellikle sevgili oğlak etkili arkadaşlar, burada bir koç aslan yay etkisi var ama aslında iki tarafında kendisini kendince haklı gördüğü noktalar olduğunu ya da iki tarafında şu an ortaya somut bir şey koymadığını görüyorum. Fakat burada dediğim gibi her iki tarafta ya da sadece bir tarafta, hani kolektif bir açılım, lütfen kendinize göre alın. Adım atma isteği, bir şeyleri toparlama isteği var. Ve ikinizde de bu enerji varsa ya da sadece birinizde olsun fark etmez. O adım aslında Ekim ayı içerisinde atılacak. Ve Ekim ayı içerisinde özellikle kendi karını, kendi çıkarını, kendi şunlarını bunlarını sanki siz ya da karşı taraf çevresinde yaşadıklarıyla Ekim ayı içerisinde daha başlangıcında bakın, hatta Eylül ayını da dahil edebiliriz. Gördükleriyle, yaşadıklarıyla ya da belki mesela karşı taraf o kadar farklı şeyler yaşayacak, diğer tarafın kulağına gelecek ki ister istemez ikilemler de olsa, kaygılar da olsa bir iletişim alanı, etkileşim alanı ve bu kırgınlıkların, küslüklerin bitmesi adına ortak bir paydada buluşma ihtimali ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Hatta burada bu iki tarafın barışma döngüsüne dolaylı ya da doğrudan olarak bir tarafın çevresindeki yaşça büyük bir kişinin akıl vermesi ya da yaşça büyük bir kişiyle ilgili bir olay, yaşça büyük bir kişinin doğrudan ya da dolaylı müdahalesi de vesile olacak. Ya da yaşça büyük olması da gerekmiyor. Sizlerin yaşındadır ama olgun düşünüyordur ya da süreci çok iyi ele alıyordur, alanında uzmandır. Bu tarz bir kişi ikinizin arasındaki küslük, kırgınlık, kızgınlık tek taraflı bile olsa bu tarz etkiyi sonlandırmak ve karşılıklı ya da tek taraflı adımlara vesile olacak, sebebiyet verecek diye düşünüyoruz. Pozitif anlamda bunu paylaşalım. O yüzden bu ay birazcık daha kırgınlıklar, küslükler, geçmişe paralel sizde ve çevrenizde hatta kırgın olan insanlar varsa onlarla ilgili hareketlilikler olacak. Hatta oğlaklar olgundur, ağırdır, vakurdur. Bir Satürn etkisiyle birlikte zaten bilenleriniz vardır. Sevgili oğlaklarda bu aralar bir hani anaç tavır ya da bir babacan tavır da söz konusu olacak. Yani küsenleri barıştırma, tartışmalara son verdirme, ara bulma, hani bir şekilde orta yolu bulan tarafta yine bu ay içerisinde pek çok kişi arasında sizler olacaksınız diye düşünüyorum. Yani kendi küslüklerinizi, kırgınlıklarınızı, kızgınlıklarınızı bitirmekle kalmayacaksınız. Aynı zamanda sevgili oğlak etkili arkadaşlar, burada baktığımızda farklı kırgınlık, küskünlük alanları açısından da şifalandırıcı bir takım etkileri sağlama imkanına vesile olacaksınız, nail olacaksınız diyelim. Sevgili oğlak etkili arkadaşlar, şimdi burada para şövalyesi ve yine önemlidir. Aziz kartı ile birlikte özellikle sizlere gelecek bir para var. Şimdi bu para hanenize yazılmış ama bir otorite figürüyle bağlantılı bir para. Babanız, abiniz, patronunuz, devlet kapısı, mahkeme, herhangi bir partnerinizdir. Belki eril enerji ex partnerinizdir. Bir yerden gelecek güzel bir para, ödeme, bu tarz ödüllendirilme, bu tarz finansal aslında gündeminize destek sağlayacak ve özellikle Ekim ayının sonlarına doğru gündeme gelme ihtimali olan bir toplu para sevgili oğlaklar için görüyorum. O yüzden bu aralar aslında finansal anlamda da şanslı olduğunuzu bilmek, hatta kimileriniz bu parayla birlikte yatırımlar, ödemeler, bu tarz şeyler konusunda da teşvik edilmiş hissedecek ama sevgili oğlak etkili arkadaşların bu konuda da kendilerini şanslı hissedecek olduklarını ifade etmek istiyorum. Bunun haricinde burada değnek kralı ve kılıç ikilisi kartı ile birlikte aslında pek çok oğlak etkili arkadaş bu döngüyü başlatmış ama Ekim ayında tavan yapacak. Birazcık normalde hani bu önerilmez ama bencil olabilirsiniz. Yani bencil dediğim kendinizi ön plana çıkarabilirsiniz. Önde olmak isteyebilirsiniz. Ödün vermek, fedakarlıklarda bulunmak yerine artık en önemli benim En önemli benim hayatım. Bu tarz düşünceler ve söylemler içerisinde olabilirsiniz. Ve iki şey arasında kalırsınız. Mesela dersiniz ki şunu mu almalıyım, şunu mu yapmalıyım? Benim dediğim mi, onun dediği mi? İşte akıl mı, kalp mi? Bu tarz iki şeyin arasında kaldıktan sonra bu noktada hep kendinize kar sağlayanı, yani birazcık çıkarcı olan bir pozisyonda, potansiyelde olacaksınız. Bir de çok tuhaftır, bu aralar para biriktirmek isteyebilirsiniz. Yatırımlarınızı, paralarınızı, harcamalarınızı kısıtlayabilirsiniz. Parasal mevzularla alakalı birazcık kendi isteğinizle bir dar boğazdan geçmek veya parasal temaları sınırlandırmak isteyebilirsiniz. Yine bunlara da dikkat etmekte fayda var. Ekim ayı içerisinde diyelim böyle bir temanız olabilir. Bakalım Ekim ayı neler getirecek? Nasıl sonuçlar sizlere taşıyacak? Şimdi uzun süredir sürmekte olan ve sonuç olumlu mu olumsuz mu bilemediğiniz ya da geçmişten problemli gördüğünüz bir durumun asıl etkisini Ekim ayı içerisinde görebilirsiniz. Mesela birkaç ay önce yazılan bir cezanız vardır. Onu Ekim ayı içerisinde ödeyebilirsiniz. Ya da çevrenizde bir insan vardır. Birkaç aydır mesela susuyordur. Birden size karşı patlayabilir. Yani Ekim ayı birazcık da geçmişte yaşadığınız olumsuz olayların yansımalarını alacağınız ama artık şunu düşünmeyeceğiniz bir ay olacak. Ya tamam bak bundan da sonuç çıktı. Mesela bir mahkemeniz vardır. Negatif neticelenir ama sandığınız kadar negatif değildir ve bekleme <laughs> süreci kadar da tabii ki en zoru bence belirsizlikte bırakmadığı için ya şükür neticelendi, artık bitti. Bu konuda kaygılarım yok diyebilirsiniz. Onun haricinde aslında bu ay Ekim ayı sizler için sınavlar, mülakatlar, hani ehliyet sınavını bile baz alabilecek olduğunuz şekilde bu gibi konular, bu gibi alanlar dahilinde son derece şanslı ve gerçekten güzel etkiler barındıran bir ay olacak. O yüzden bu konularda da şansınızın farkında olun demek istiyorum. Bunun haricinde sevgili değerli Oğlak etkili arkadaşlar, parasal şanslısınız dedik ki bu ay sanki birilerine yardımınız dokunabilir. Yaşlıdır, hastadır, zorda olan insanlardır. Birine bir katkı ve destek sağlayabilirsiniz. Bir de bu ay birazcık sizde şu hava var. Bir öğretmen havası, bir öğreticilik havası, insanlara yol gösterme, rehberlik etme ihtimali de sevgili oğlaklar için gündeme gelebilir. Ama Ekim ayı ile ilgili şunu söyleyeyim. Bir burçta daha çıkmıştı. Burçlara bir göz atmakta fayda var. Ekim ayı Kasım ve Aralık'ın özeti olacak. Biraz daha net tarihlerde paylaşacağım. Hani tabii ki kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama birazdan net tarihlerde vereceğim şekilde Ekim, Kasım ve Aralık'ı da etkileyecek bir ay olacak diyelim. Büyücü kartı.
Kupa Prensi kartı, Kılıç Dörtlüsü kartı ve burada ikili kartlar aslında almış oluyoruz. Yıldız kartı ve değnek dörtlüsü kartı, pardon değnek yedilisi, kılıç dörtlüsü kartı. Şimdi bu ay birazcık da aslında yukarıda söyledim ya, negatiflikler artık bu ayda sonuçlanacak ve rahatlayacaksınız ama pozitiflikler de yine bu ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde kapınızı çalacak. Özellikle emek verdiğiniz, belki unuttuğunuz, mesela yıllar önce bir yer almıştım, unuttuk dediğinizler değer kazanabilir. Yıllar önce, aylar önce yaptığınız bir iş başvurusundan dönüş alırsınız. Çok uzun süredir görmediğiniz bir insanın size bir katkısı, desteği olur. Bu tarz beklemediğiniz faydalara da dikkat etmekte fayda var. Şimdi bunun haricinde sevgili Oğlak etkili arkadaşlar, bu da hani yaptıklarınızın ödülü olabilir. Bu aralar tesadüfleriniz çok yüksek. Bir yerde bir insanla karşılaşmak, farklı şeyler, farklı tesadüfler, ya nasıl oldu diyeceğiniz şeyler Ekim ayı içerisinde olabilir. Bir de bu ay şunu yaşayabilirsiniz. Birazcık sizler artık geri çekileceksiniz ve bir gözlem yapma ihtiyacı içerisinde insanlarda, durumlarda, bir takım hareketlilikler de tamamı aslında Ekim ayı içerisinde sevgili Oğlak Burcu, Oğlak etkili arkadaşlar sizlerin kapısına gelecek demek istiyorum. Burada özellikle büyücü kartı etkisiyle baktığımızda dua kapılarınız da açık. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Dualarınız kabul olabilir. Özellikle ama özellikle kendiniz haricinde başkalarıyla ilgili yaptığınız dualarda ekstra şanslısınız. Şimdi bilenler bilir ve her zaman tarih vermekten yanayım ve burada baktığımızda sizlerin özellikle çok uzak bir tarihte değil, 30 Kasım tarihine kadar tüm Ekim ayının yansımalarını ve bu olayların asıl sonuçlarını görme ihtimalleriniz gündeme gelebilir. Tabii ki daha detaylı net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyelim. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım sevgili oğlaklar. Bu kart ne diyecek? Erteleme kartı çok güzel. Gözünüzün önünde aldım. Zaman kazanma, süreci uzatma, bugün işini yarına bırakma, kaçırılan fırsatlar. Yani geçmiş ertelemeler, ertelenmeler bu ay artık neticeye erecek. En kötüsünü düşünün. Negatif bile olsa beklediğiniz kadar negatif olmayacak ve aslında süreç artık sonuçlanacağı için o belirsizlik alanından çıkacaksınız. Vuslat, özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Küslükler, kırgınlıklar bitiyor. Sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz ama altta da söyledim. Uzun süredir görmediğiniz, sevdiğiniz insanlar karşınıza çıkabilir. Tesadüfi durumlar gündeme gelebilir.
İyileşme kartı, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda sevgili oğlak etkili arkadaşların pozitif etkilenmesi ya da iyi sonuçlar, iyi dönüşler alması adına da onlara kaygılardan uzak fayda sağlayacak bir döngü başlamak üzere diyelim. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bilenleriniz vardır. Bu kartlar çok önemli. Özel açımlarda da her zaman kullanmaktan yanayım. Zaten belirttiğim şekilde Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz ama burada konuşma kartları aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. Keza yine şöyle etkileri var. Evrenden size, sizden evrene de mesajlar ileten kartlar. Şöyle bakalım. Ben sizler için 3 tane almak istiyorum. Bakalım sevgili oğlaklar, bu kartların mesajı ne yönde olacak? Birlikte inceleyelim. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani dersiniz ki ben bir tane seçmek istiyorum. Tamamen size kalmış ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi alalım. 2 ile 3 seçiyorum. Hepsini seçiyorum. Sadece biri seçiyorum. Niyet edelim. Bu enerjileri totemlemenizi sağlar. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basarsanız yine frekansları totemlemiş, mühürlemiş olursunuz. Soranlar için söylemiş olalım. Soranlar oluyor. Kartlarla kısaca baş başa bırakıyorum sizleri. Sonrasında mesajları alalım. En güzel enerjilerle diyelim odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak, hayatımda yaptığım ve yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. O kadar manidar. Sizden de karşı taraftan da gitse hiç fark etmez. Çok anlamlı bir kart. İkinci kartı seçen sevgili oğlak etkili arkadaşlar, ben zamanı bıraktım. Yani diyorum ya, siz geri çekileceksiniz. Zaman olması gerekeni, üstüne düşeni fazlasıyla yapacak. Ki zaten baktığımızda da değnek ikilisi kartı ya da para şövalyesi gibi kartlarla hayat artık somutlukları kapınıza getirecek. Üçüncü kart, hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şey sıfırdan başlamak sizde ya da karşı taraflarda veya çevrenizde bu tarz etkiler olabilir. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek dileğiyle.